Herkese merhaba. Bu videoda size ekranda görmüş olduğunuz gibi Stranded'a düşen ve çözümü Create a New Listing olan ürünleri nasıl aktif hale getireceksiniz onu anlatacağım. Normalde bu işlem Amazon üzerinden Create a New Listing butonuna tıklayarak yapılıyor. Ama şu anda bununla alakalı bir hata mesajı alıyoruz ve Amazon'dan bunu düzeltemiyoruz. Buna alternatif olarak bu işlemi dosya yükleyerek yapacağız sizle birlikte ve nasıl yapıldığını size detaylı anlatacağım. Bu işlemde kullanacağım dosyayı indirmek için menü, katalog, Add Products via Upload butona tıklıyoruz. Bu ekrandan Download Blank Template'e tıklıyoruz. Get Listing Loader'a tıklıyoruz. Bunun amazon.com olduğunu kontrol ettikten sonra buraya düzeltmek istediğimiz ASIN'leri yazıyoruz. Bazı ürünlerde Stranded Reason'a Create a New Listing diyor. Bazı ürünlerde ise Deleted Listing diyor. Bu yapacağımız işlem ikisi için de çözüm olacak. Bu yüzden bir tane Create New Listing'li, bir tane de Deleted Listing'li örnek aldım. ASIN'lerimi buraya yazdım. Buradaki Generate Spreadsheet'e tıklıyorum. Beni böyle bir yere gönderdi. Şuradaki geri butonuna tıklayıp aşağı inip şuradaki butona tıklarsanız sizi tekrar buraya geri getirir. Şu an in progress gözüküyor. Muhtemelen bir daha aynı işlemi yaparsam çözülecek. Evet, geldi. Download ediyorum. İndirdiğim dosyayı Excel'de açıyorum. Başka bir yerde açarsanız muhtemelen bazı özellikleri hatalı olacaktır. O yüzden Excel kullanmanızı tavsiye ederim. Düzenleştirmeyi etkinleştir diyorum. Template'e tıklıyorum. Eğer burada olduğu gibi sarı bir ikaz görüyorsam bu demektir ki bu ASIN için iki farklı ürün bulmuştur. Ben girmiş olduğum ASIN ile sağ taraftaki ASIN aynı olan ürünü bırakıyorum. Diğerini siliyorum. Şuradan satıra tıkladım. Sağ tık yaptım. Sil dedim. Gitti. Bu arkadaşı kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi Amazon'dan gidip bu ürünler için SKU'larımı alıyorum. SKU'ları aldıktan sonra şurada kırmızı ile işaretli olan Condition bölümünü dolduracağım. Buradan sağ tarafa doğru devam ediyorum. Doldurmam gereken birkaç bilgi var. Bunlardan ilki Amazon NA bilgisi. Bunu ister şuradan Amazon NA'yı seçerek yapın. İsterseniz seçtikten sonra kopyalayarak yapın. İsterseniz birine girdikten sonra şurada çift tıklayın. Hepsi işinizi görür. Bundan sonraki kısım önemli olan Your Price kısmı. Buraya yüksek bir rakam girmeniz sizin için faydalı olacaktır. Repricer'ınız sonradan onu düzeltecektir. Sağa doğru devam ettim. Burada Country of Origin'e gelmişken United States olarak seçeyim.
Bu çok önemli değil ama Are batteries required kısmı önemli. Buna no diyoruz. Buradaki Dangerous Goods Regulations kısımlarında Not applicable seçiyoruz. Şunu şöyle tutup sağa doğru uzatabilirsiniz. Ardından yine tutup aşağı doğru uzatabilirsiniz veya kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Bu adımdan sonra yapmanız gereken başka bir şey kalmıyor. Dosyamızı kaydediyoruz olduğu şekliyle. Farklı formatta kaydetmeyin. İsmini de değiştirmeyin. Ardından tekrardan Add Products via Upload sayfasına geldik. Buradan Upload File butonuna tıklayıp güncellediğimiz dosyayı seçiyoruz. Ardından Submit Products diyoruz. Kaydımız burada oluştu. Bu işlemin gerçekleşmesi belli bir vakit alacak. O yüzden bunu bu şekilde bırakıp yaklaşık bir saat sonra gelip tekrardan kontrol edebilirsiniz. Evet, bakın biraz bekledik. Ardından bize şöyle bir şey geldi. Done dedi. Yeşil görüyorsanız olmuştur bu. Stranded sayfasına gittiğinizde de bakın bizim girdiğimiz ürünlerden bir tanesi buydu. Bunun ne condition vardı ne title vardı. Şimdi bunların ikisi de var. Biraz bekledikten sonra bunlar kendiliğinden buradan kalkacak. Bu şekilde bu sorunun da üstesinden gelebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.